Zorlu mücadele bugün F C Asya iki bin on bir takımı formunu yükseltmeye devam etti ve altı üçlük skorla galip gelmeyi başardı. Yanımızda Tolunay ve Burhan var. Tolunay, muhteşem presin kanatlardan bindirmenin adeta Alves'i gölgede bıraktı. Neler düşünüyorsun?
Teşekkür ederim. Bugünkü maç tabii zorluydu biraz. Ee, tabii rakibimiz de genç arkadaşlarımız da, onları da tebrik ediyoruz. Güzel bir maç oldu. Ee, biz de tekrar işte e, bu maç kazandık, mutluyuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İşte tekrar sağ olun.
Başarılar diliyoruz, çok sağ ol. Burhan, sen de muhteşem bindirmelerin asistlerine de yıldızlaştın.
Evet, aldığımız üç puanla çok mutluyuz. Ee, biraz şey oldu, tartışma biraz zorlu geçti mücadele. altı kişi kaldık, ona rağmen ondan sonra bulduğumuz gollerle galip gelmesini bildik.
Topun, topun gelişine muhteşem bir volem var.
Önümüzdeki
Maçın açılış golü, maçın golü de seçildi. Tebrik ediyoruz seni.
geçen hafta da aynıydı. Evet. Önümüzdeki maçlara bakacağız. üç puan aldığımız için mutluyuz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Takım arkadaşlarımıza başarılar dileriz.
Çok sağ olun. Hemen Başkan Orkun'a dönüyoruz. Başkanım, muhteşem mücadele, muhteşem pres. Verdiğiniz taktikleri takımınız uygulayabildi mi? Gelecek maçlarda neler olacak?
Ee, takım bu akşam e, fena değildi, iyiydik. Rakip takımı tebrik ederim. Çok güzel.
dört üç olduğunda bir ara skor.
E, dört üç yolunda skor zaten bizde de bir e, elektriklenme oldu işte. Biraz gerginlik oldu. Onu hallettik. E, ben rakip takımı tebrik ediyorum. Bir de buradan bu galibiyeti e, bu akşam Ankara'ya giden e, takımımızın futbolcularından Volkan Gün'e armağan ediyoruz. Orada e, bir zorlu bir sınava girecek.
Hı hı.
Kendisine başarılar diliyorum orada. E, bundan sonra da RakipBul'daki e, maçlarımızı inşallah hiçbir sorun olmadan devam etmeyi düşünüyoruz. E, ve üç puan aldığımız için de mutluyum. Tekrar rakip takıma başarılar dilerim.
Bundan sonra rakiplerinize de e, geliyoruz mesajı veriyorsunuz.
Arkadaşlarıma
Yavaş yavaş form tuttuktan sonra.
yani e, evet evet rakip burada altın kupayı hedefliyoruz biz de takım olarak.
Hedef, hedefiniz altı kupa. Bundan sonraki maçlarınızda o zaman bizler de sizlere başarılar diliyoruz.
E, ve çok teşekkür ederim. RakipBul'a da teşekkür ederim.
Çok sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.